Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yapımı inanılmaz kolay olan, bu kadar da kolay olamaz diyebileceğiniz harika bir örgü süveter bluz yapımı tarif edeceğim. Bakın şöyle modelimizi sizlere yakından göstermek istiyorum. Sadece trabzan çalışarak örgümüzü hazırlayacağız. Hemen şöyle kol kısmını da bakın yan taraftan görünüşünde sizlerle paylaşmak istiyorum. Sadece iki tane dikdörtgen parça örerek, birleştirerek hazırladığımız çok güzel bir çalışma oldu. Örgüye ilk kez başlayanlar bile bunu çok rahatlıkla yapabilirler. Bu örgüm için ben dört yüz beş yüz gram ağırlığında ip kullandım. Sizler istediğiniz içerikteki ipleri kullanarak bu çalışmayı yapabilirsiniz. Bütün detayları video içerisinde sizlerle adım adım paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Örgümüzü tarif etmeye geçmeden önce kullandığım ipimden bahsetmek istiyorum. Bakın iplerim bu şekilde, üzerinde etiket olmayan kiloyla satın aldığım ihraç fazlası iplerde. Bu ipleri daha önceden sizlerle ne aldım köşesi videosunda paylaşmıştım. Hatırlayanlar olacaktır. Şöyle bakın, ipin dokusunu yakından sizlere göstermek istiyorum. Renkli batik bir iplik, hafif kalın dokulu, yumuşacık, çok güzel bir dokusu var. Bu ipin muadilini de aşağı açıklama kısmına eklerim. Oradan merak edenler bakabilirler. İlla ki böyle bir ip kullanmak zorunda değilsiniz. İçeriği, inceliği, kalınlığı hiç fark etmez. İstediğiniz iplerle bu çalışmayı yapabilirsiniz. Kullandığım tığ numaram da bakın yedi milimdi. Bu iki parçayı örüp hazırladım. Sadece iki tane dikdörtgen parçadan örgümüzü hazırlamış olacağız. Sadece zincir üzerine trabzan öreceğiz. Burada ben trabzan örgüsü çalıştım. Sizler daha farklı örgülerde çalışabilirsiniz. İlla ki böyle düz bir örgü olmak zorunda değil ama düz basit bir örgü çalışıyorsanız eğer, kolay bir örgü çalışıyorsanız eğer, mutlaka ipinizin batik ya da kek olması, yani kendinden hareketli ipler kullanırsanız eğer, sanki böyle çok zahmetli zor bir örgü çalışılmış gibi duruyor. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi sizlere modelimizi tarif etmek için böyle tek renk bir iplik kullanacağım. Tığ numaram da dört buçuk milim olacak. Bu arada şunu da belirtmekte fayda var. İçeriği yün iplerle çalışırsanız örgünüz kışa uygun olacaktır. İçeriği pamuk iplerle çalışırsanız yazın, baharda ya da dört mevsimde kullanabilirsiniz içeriği pamuk olan iplikleri. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi işe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. Burada kullandığım tığ numaram da dört buçuk milim. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Bakın zincirle başlangıç yapıyorum. İlk zincirimi kilit yapıyorum ve Ördüğüm ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimi çekiyorum. Bu her örgü için geçerlidir. Şimdi göz kararı şöyle birazcık zincir çekeceğim. Burada sizlere modelimizi tarif etmek için göz kararı bu kadar zincirimi çekip hazırladım. Şimdi burada zincir saymakla hiç uğraşmayın. Ölçünüzü ne kadar istiyorsanız burada trabzan e, örerek biz başlangıcımızı yaptık. Trabzanları ördükten sonra e, istediğiniz ölçüye gelmişse artan zinciriniz olursa eğer mutlaka zincirlerinizi fazla fazla çekin. Artan zincir olursa keserek ya da sonradan sökerek de çıkartabilirsiniz. Burada ben toplamda bakın trabzan sayısını söylüyorum. doksan beş tane trabzan örerek e, örgümü hazırladım. Bu dikdörtgen parçamın uzunluğu bir metre on santim, eni de yirmi dört santim oldu. E, bu ölçü benim için yeterliydi. Sizler e, bunu bir çocuğa da çalışabilirsiniz, bir yetişkine de çalışabilirsiniz. Yani bunu elli altmış bedene kadar da büyütebilirsiniz. Enini, boyunu istediğiniz ölçülerde ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada bakın böyle ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde zincirlerimizi çekiyoruz ki alt kısım kasma yapmasın. Şimdi bu şekilde zincirlerimizi çektikten sonra göz kararı fazla fazla çektik. Tığımızın başına ipimizi doladık. Örgümüzü çeviriyoruz. Bakın zincirlerimizin arka kesik çizgilerini kullanacağız. Yani şu noktalara batacağız. Bakın kesik çizgileri kullanacağız. Burada tığımızın başına doladık, doladıktan sonra bir iki zincir atlıyoruz. Üçüncü zincire batıp ilmek çıkarıyoruz. üç ilmeğimiz var. Doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyoruz. Tekrar doladık. Bir sonraki zincirin arka kesik çizgisine batarak ilmek çıkardık. İkili trabzan örüyoruz. Sadece örgümüzü bakın ikili trabzan örerek ilerleteceğiz. Sizler istediğiniz modeli çalışabilirsiniz bu örnekte. Fileli çalıştığınız zaman böyle baharlık iplerle, koton iplerle yazında rahatlıkla kullanabileceğiniz bir örgünüz olmuş olur. Şimdi bakın bu şekilde her bir zincirin arka kesik çizgisine batarak ikili trabzanlarımızı örüyoruz. Baktığımız zaman bakın başlangıç noktası da başak başak çeviriyoruz. Bakın trabzanlar ördüğümüz noktada başak başak görünüyor. Bu güzel görüntüyü elde etmek için mutlaka kesik çizgileri çalışmak gerekiyor. Şimdi istediğimiz ölçüye gelene kadar devam ettik. Burada ben dediğim gibi doksan beş tane trabzan çalıştım zincirle beraber doksan beş tane. Bu da bana bir metre on santim ölçüsünü verdi. Bu ölçü de benim için yeterliydi. Şimdi varsayalım istediğimiz ölçüye ulaştık. Uzunca örgümüzü tamamladık. Sonra burada dönüş için bir iki zincir çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına dolayarak iki zincirde bir trabzan kabul ettiğimiz için ilk boşluğa dokunuyoruz. İkinci boşluğa batarak ilmek çıkarıp tekrar ikili trabzan örmeye devam ediyoruz. Doladık. Bir sonraki trabzanın boşluğuna batarak İkili trabzan örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar trabzanlarımızı öreceğiz. Son noktada nereye batıyoruz? Bunu da hemen göstereceğim sizlere. Bakın burada son trabzan boşluğuna batıyoruz. Son iki zincir kalıyor. Bakın burada bir ve iki zincir var. İkinci zincirin içerisine batıyoruz bakın. Şuradaki son zincire batıp bu zincire de mutlaka trabzan örüyoruz. Neden? Çünkü burada ilk boşluğu bıraktık. Zincirin boşluğu olduğu için burada mutlaka trabzanı öreceğiz. Zincire batacağız. Tekrar dönüş için iki zincir çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Doladık. İlk boşluğu bırakıp ikinci boşluğa batarak tekrar ikili trabzan örüyoruz. Örgümüz sadece bakın bu şekilde ilerliyor. Nerede e, düz başlamışsak orada bitirmemiz gerekiyor. Yani tek sayılı e, bitiş yapacağız. Burada ben e, on bir sıra ördüm. Trabzan sıramı on bir sıra olacak şekilde ördüm. Bu da bana yirmi dört santim ölçüsünü verdi ve bu ölçü benim için yeterliydi. Bakın yine bir iki zincir var. İkinci zincirin içerisine batarak yine ikili trabzanımı örüyorum. İsterseniz örgüye ilk kez başlayanlar böyle küçük bir parçada deneme yapabilir. Nereye batacağınızı, nerede başlayıp nerede bitireceğinizi kavradıktan sonra rahat çalışma yapabilirsiniz. Büyük parçalarda rahat çalışabilirsiniz. Bu arada çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız eğer videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Bakın örgümüz sadece trabzan örerek hazırladığımız iki parçadan oluşuyor. Şimdi e, bu iki parçayı ben dediğim gibi on bir sıra örerek eni yirmi dört santim, boyu da bir metre on santim olacak şekilde ayarladım. Modelimiz de tarifimiz de bu şekildeydi. Şimdi bakın bu iki parçayı bir bütün haline nasıl getiriyoruz? Hemen bunu sizlerle paylaşalım. Burada iki adet dikdörtgen parçamızı ördükten sonra bakın şu ilk başladığımız e, zincirli nokta dış, tar- e, dış tarafta kalacak şekilde ayarlıyoruz. Bu e, sağ taraf olacak. Bunu da bakın diğer parçayı da bu başlangıç kısmı dışarıda kalacak şekilde, zincirle başladığımız nokta dışarıda kalacak şekilde ayarlıyorum. Burada örgümüzü ikiye katlayacağız. Bakın şu şekilde ikiye katlıyorum. Diğer parçayı da aynı şekilde ikiye katlıyorum. Burada ben başlangıçta e, yani bitişlerde birazcık uzun ip bırakmıştım birleştirmek için. Biri arka tarafta kalacak, biri de ön tarafta kalacak. Bakın ikiye kapattık uzun parçalarımızı. Şimdi bunu bakın arka kısım buradan birleşecek. İstediğimiz yere kadar ne kadar istiyorsanız boyun açıklığını o kadar birleştirebilirsiniz. Sonra ön parça aynı şekilde ne kadar istiyorsak o kadar birleşecek. Burada geliyoruz kol altı kısmı da bakın şurası gövde. İsterseniz bu aşamada yırtmaç bırakabilirsiniz. Bu da tamamen sizin zevkinize kalmış. İstiyorsanız burada yırtmaç bırakılabilir. Burada da e, yeteri kadar kol açıklığı bıraktıktan sonra alt kısmı tamamen birleştireceğiz. Ben tamamen birleştirerek bu çalışmayı yapacağım. E, şimdi burada çengelli iğnelerle Bakın şöyle nereye kadar birleştireceksem burada ayarlama yapıyorum. Önce şöyle kol altını birleştirelim. Bu kol altı yaklaşık yirmi yirmi beş santim açıklığında olabilir. Yapacağınız kişiye göre bu çocuk için daha farklı olacaktır. Yani daha az olacaktır ama yetişkin için standart yirmi yirmi beş santim aralığında olabilir. Yani normali yirmi bir yirmi iki oluyor genelde. Ama beden büyük olursa eğer buradaki açıklık daha fazla olacaktır. Daha önceden kullanmış olduğunuz bir süveteriniz, kıyafetiniz varsa rahat ettiğiniz, onun kol açıklığını böyle düz bir zemine koyup ölçtükten sonra buna da uygulayabilirsiniz. Şimdi burada ben bunu göz kararı yapıyorum. Şimdi burada ilmekler, e, ilmekleri mutlaka eşitleyeceğiz. Böyle çengelli iğnelerle bakın birleştireceğim noktaları ayarlıyorum. Şimdi ben bunu göz kararı sizlere gösterebilmek adına yapıyorum. Bu şekilde birleştireceğiz. Yeteri kadar kol açıklığı bırakacağız. Bu orta kısım birleşecek. Koltuk altı birleşecek. Ön ve arka yine aynı şekilde yine burada birleşmiş olacak. Bakın bu şekilde dediğim gibi ben bu çengelli iğneleri şimdi göz kararı sizlere gösterebilmek için takıyorum. Bu şekilde ayarladıktan sonra birleştirmeye geçeceğiz. Ben şimdi bir kısmını birleştireceğim. Sonrasında birleştirmeyi sizlere nasıl yaptığımı tarif edeceğim. Burada ben kol altını, önü ve arkayı tamamen birleştirdim. Sadece buradaki diğer taraftaki kol altı kısmı kaldı. Şimdi burayı nasıl birleştiriyorum? Bunu sizlerle paylaşacağım. Birleştirmek için altı milim tığ kullandım. Metal tığ daha rahat kaydığı için ipten metal tığ kullandım. Sizler yine kullandığınız numarayı kullanabilirsiniz. Şimdi benim elimde bu vardı. Şimdi burada bakın son ördüğüm trabzanın dıştaki tek kanadı karşı parçadaki birleştireceğim noktada bakın iki zincirlik nokta geliyor. İkinci zincirin olduğu geniş boşluğa batıyorum. Bu noktada ipimi alıyorum. Burada bakın tığımı geçirdikten sonra hemen ipimle bir tane zincirle bir ilmek oluşturuyorum. Bu arada ben hep alt kısımdan birleştirmeye yukarı doğru başladım. Kaydırmalar yaparak bakın başak şeklinde yukarı çıkmış oluyoruz. Ee, bunu hem ayarlarken ne kadar yapmanız gerektiğini biraz ip bırakırsınız. Tamamen kesmezsiniz. Prova ederek de açıklıklarını, kol altını, yaka açıklığını vesaire de çok rahatlıkla belirlemiş olursunuz. Şimdi bu noktada ilmeğimi oluşturduktan sonra iki parçaya da battım. İlmeği bu noktadan geçiriyorum. Bakın battığım noktadan geçirdim. Sonra hatta şöyle birazcık yakınlaştırmak istiyorum. İlmeği geçirdikten sonra ipim biraz hareketli, umarım anlaşılır olur. Bakın bu trabzan. Şimdi burada zincirle başladığımız nokta, bakın dıştaki kanada batıyorum. Başak başak şeklinde görünen noktanın dıştaki kanadına batıyorum. Karşı parçada da yine karşı trabzanın, trabzanlar eşit gel- gelmeli. Burada dıştaki kanadına batıyorum. Bakın başak şeklinde duruyor. İçeri kısımda kalıyor. Aslında dış kanadı. Batıyorum. İki noktaya da aynı noktaya batıyorum. İpimi alttan tığımın ucuna alarak buradan ipimi çıkartıyorum. Bakın battığım noktalardan çıkarttım. Bir tane ilmeğim bekliyordu. Çıkarttığım ilmeği bekleyen ilmekten geçirerek bir zincir çekmiş oluyorum. Aslında kaydırma yapıyorum. Şimdi burada bir sonraki trabzana batıyorum.
Karşı parçadaki eşit gelecek. Bakın trabzana, şimdi üçüncü trabzana batıyorum. Alttan ipimi alıyorum. Bu işlemi yaparken de çok sıkı sıkı yapmıyorum. Kaydırmamı yapıyorum. Tekrar trabzanlara bakın karşılıklı batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Battığım noktalardan bekleyen ilmekten kaydırarak geçiriyorum. Sonra şu kısa kalan ipleri gizleyeceğiz. Bakın trabzanlara karşılıklı batarak kaydırmamızı yapıyoruz. Bunu isterseniz sizler bu birleştirmeyi e, dikiş iğnesiyle de yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde yapılabilir. Ama bu yöntem gerçekten kolay ve güzel oluyor. Bakın bu şekilde zincirler çekerek sadece zincirle birleştirme yaparak e, örmüş, yani birleştirmiş oluyoruz. Umarım anlaşılır olmuştur. E, bu noktaya kadar e, böyle kolay bir birleştirmesi var. Dediğim gibi eğer bu çok anlaşılmaz, zor geliyorsa eğer size e, etamin iğnesiyle de dikerek de bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi bakın önü ve arkayı birleştirdik. Kol altını birleştirdik. Yeteri kadar açıklığı bıraktık. Ne kadar açıklık bıraktığımı hemen sizlerle paylaşacağım. Yaka için yirmi yedi santim bırakmışım. Kol için de yirmi iki yirmi üç santim aralığında da kol açıklığı bırakmışım. Bıraktığım ölçüler de bu şekildeydi. Ee, burada zaten parçalarımızın enini boyunu sizlerle paylaşmıştık. Eni e, bir parçanın yirmi dört santim, e, uzunluğu da bir metre on santim olmuştu. Bunlar yirmi dört, yirmi dört, kırk sekiz santim yapıyor eni. Boyu da yine e, elli beş santim yapmış oluyor. Ölçüler bu şekilde. Bunu dediğim gibi sizler daha uzun yapabilirsiniz, daha kısa yapabilirsiniz. E, enini boyunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi artık ben son dikiş kısmını yapacağım. Kol altına kadar birleştirmiş olacağım. Bu noktada artık sabitleyip ipimi gizledikten sonra artık örgümü bitirmiş olacağım ve mankenimizin üzerinde hemen hızlı bir şekilde görelim. Örgümüzü bu şekilde tamamladık. Gerçekten çok kolay ve keyifli bir yapımı vardı. Dikişini de yaparken düz kısımdan, yani dış kısımdan dikerek örgümüzü bitirmiş olduk. Bunu da belirtmekte fayda var. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.